Evet ama
Aykut'u seviyor musun? Nişanlısını?
Evet. Hı hı.
ama ben ondan şatoya kapatmayacağım onu.
Ama Aykut, Aykut
Senin şaton mu var?
Evet.
Sihirli annem de mi?
Evet.
Şatona kimi alacaksın?
Sultana ama büyük bir şato.
Aykut almayacaksın mı oraya?
Aykut'u da alacaksın mı sultanın nişanlısına?
Evet.
Sultanın nişanlısına hiç almayacağım.
Neden?
Niye? Aykut'u seviyor musun? Niye sevmiyorsun?
Ama şatoyu kapatmayacağım. Dudu'nun gibi şatosu yapacağım kendi şatomu.
Aykut'u niye sevmiyorsun sen? Sultan'ı götürdü diye mi?
Evet.
Aykut'u Aykut'u ne kadar sevmiyor?
Bu, bu kadar sevmiyorum ama.
Niye nef?
Sultan elinden mi aldı?
Evet ama ona hiç izin vermem.
Ya çocuk bir şey olursa resmen.
Sultanı vermeyeceksin mi?
Evet ama hayır.
Evet tamam.
Ama Aykut götürecek Sultan'ı.
Az önce daha komikti ya.
Sultan'la evleniyor.
Ama sultanın düğünü var.
Vermem ama onu.
Kavga mı çıkaracaksın? Hı?
Aykut'u mu döveceksin?
Evet.
Nasıl döveceksin? Neyle döveceksin? Sopayla mı döveceksin?
Başka bir şeyler ama
Neyle?
Buruna bak ya.
uzun sopayla.
Uzun sopayla.
On, ondan nefret mi ediyorsun?
Evet.
Ne kadar nefret ediyor?
Bu kadar.
Yeter.
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Öf, ne bileyim, tiksiniyorum işte.
Bu kadar ama.
Tamam hadi özür dile. Hadi özür dile.
Hadi özür dile Aykut abiden.
Sen şaka yaptın değil mi?
Şaka yaptım de. Şaka yaptım.
Aykut'u seviyorsun değil mi?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Hadi A- Aykut abi özür dilerim de.
Hayır.
Neden? Şaka yaptım Aykut abi de.
Çikolata.
Hadi.
Hayır, ben yapmadım.
Şaka yapmadın mı?
Aç annem aç.
Mm-mm.
Gerçekten mi sen?
Doğruları mı söyledin?
Al, at ağzına at ağzına bak öyle yap. Aa, at. Aa, at ağzına. At.
Anıl.
Anıl hadi. Özür dile Aykut abiden.
At ağzına. Ağzına at yere atma.
Mm-mm.
Hadi.
Oğlum.
Mm-mm.
Hadi.
Özür dilerim şaka yaptım da.
Sana istediğin şeyi alacağım. Hadi.
Biraz burnun nereden öğrenmiş ya? O nasıl burun öyle?
Ben dondurma
Tik haline
Çinçik.
istiyorum.
Çinçik.
Ben dondurma istiyorum anneciğim.
Sultan'ı kim götürdü? Kim nereye götürdü?
Bana dondurma almazsan çok nefret ederim senden.
Aykut mu götürdü?
Nereye götürdü?
Arabayla mı götür?